Değerli takipçilerim merhaba. Buriram'da süper bir hava var şu anda. Hafif serin, güneş doğmak üzere ve ben de tatil için yola çıkıyorum ama bu güzel havada size bir anımı değil de küçükken uğradığım bir saflığı paylaşmak istiyorum. Şafak koptu diye bir deyim vardır biliyorsunuz eskiden. Ben sanırdım ki böyle bütün işte bir şey oluyor. Dünyanın etrafına bir ip geriliyor. Şafak koptu denince de işte o ip kopuyor gibi bir düşüncem vardı. Tabii bunun böyle olmadığını <laughs> öğrendim ama sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Güneşimizi doğurduk artık. Hava iyice aydınlandı. Ben de kahvaltımı yaptım ve şuradaki eşyalardan da görebileceğiniz üzere tatile çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman biraz zaten geç kaldık. Kahvaltı mahvaltı falan derken bayağı iş uzadı. Yolculuğumuz ufak ufak başlasın. Bayağı bir valizim var çünkü. Şöyle iki tane var. Sırt çantam var. Bir de şurada bizim <laughs> işte hoparlörmüş, buz kabıymış, plaja yaymalık battaniyeymiş, plajda yastıkmış falan bilmem ne, onlar var. Hadi yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar arabamıza ürünlerimizi yükledik. Şunlar da arka koltukta. Zaten tek kişi gittiğim için sıkıntı yok. Bizim hatun Bangkok'ta. Bu bagajın arkasında bu arada benim şeyler de var. Masa sandalye takımı falan da var. Ondan dolayı. Yoksa şu bavul da aslında bagaja sığar ama gerek yok. Zaten boş gidiyor araba. Yolculuğumuz başlıyor. Suvarnabhumi Havalimanı'ndaki hamburger fiyatları arkadaşlar. Ülkemizdeki havalimanına ne kadar bir düşünün bakalım. Bir de şimdi buradaki fiyatlara bakın. Fiyatları direkt birebir olarak düşünebilirsiniz. Ice Tea 21 baht. 7-Eleven'da 20 baht. Sular da aynı şekilde 14 baht. Arkadaşlar ben Amerika'ya gidiyorum. Ve Amerika biletimi de Philippine Airlines'tan aldım. Çünkü çok uygun bir fiyata aldım. Yani 23 bin lira gibi bir tutara gidiş dönüş Amerika bileti aldım ki 23 bin lira Türkiye'ye gidip gelebiliyorsunuz ancak. Uçağım bugün, yani normalde şu anda uçakta olmam gerekiyordu aslında. 10.50'deydi ama uçağı iptal etmişler. Herhalde yolcu olmadığı için, bilmiyorum neden dolayı, sebebini söylememişler çünkü. Böyle bir durumla siz de karşılaşırsınız diye bu videoyu size çekmek istedim. Özellikle bu durumu anlatmak istedim ki böyle bir durumla karşılaşırsanız sizin haklarınız neler? Şimdi hava yolları size arkadaşlar uçtuğunuzda eğer 2 saate kadar bir gecikme varsa su falan veriyor sadece. Rötar varsa yani. Ama işte 4 saate kadar bir rötar varsa sandviç mandviç falan böyle bir şeyler vermek durumundalar. Bu süreleri ben farazi olarak söylüyorum. Yani bu 4 saat değil de 6 saat olabilir. Bunları araştırabilirsiniz internet üzerinden. 8 saate aşan beklemelerde ise size konaklama sağlamak durumundalar.
Böyle bir durum olduğu için de ben bu iptal mailini gördüm ama Filipinler Airlines'a da çok fazla güvenemedim açıkçası. Yani çünkü çok bilindik bir firma değil. Yani bizim için bilindik bir firma değil. Kendi ülkesinin sonuçta bizim Türk Hava Yolları gibi bir markası ama hani bir de Asya firması olduğu için şimdi çok da şey yapamadım açıkçası. Ve ondan sonra arkadaşlar Bangkok'ta ilk olarak da ben bunu söyledim. Bangkok'takiler tabii Philippine Airlines'ın elemanları olmadığı için çok fazla bilgi sahibi değiller. Bu olayda arkadaşlar aktarma yapacağınız ülkede bu işi halletmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Yani siz Bangkok'ta ben otel istiyorum, işte kalmak istiyorum vesaire istiyorum dediğinizde size yardımcı olmaya çalışacaklardır. Ellerinden geldiklerince. Ancak bu bir rötar değil de uçuş iptali olduğu için ve birkaç gün önceden belli olduğu için ondan dolayı Bangkok'ta herhangi bir şekilde bir işlem yapamayacaklardır arkadaşlar. O yüzden siz o hakkınızı aramayı, aktarmayı yapacağınız ülkeye bırakın. Yani diyelim ki Emirates'e geleceksiniz. Dubai'de o işi halledin. Dubai'de otelinizi isteyin vesaire yapın ki zaten benim de Bangkok'ta bir şey vermesi mümkün değil çünkü Bangkok uçuşunda bir şey yok. Eğer Bangkok uçuşu iptal olmuş olsaydı o zaman Bangkok'ta bir otelde konaklama verebilirlerdi. Ama aktarma yapacağınız ülkenin hava yolunun bulunduğu ülkede değilseniz eğer bu işler biraz kör topal yürüyor. Çünkü böyle bir durum benim 2018'de Qatar Airways'e başıma gelmişti. O orada bayağı bir perişan olmuştuk açıkçası. Onu da bu videonun sonunda anlatırım. Filipinlere geldik. Hiç ülkeye giriş yap. Hemen transfer deske gittim ve durumu anlattım. Haklarım neler? Bana bunu söyleyin. Haklarımı biliyorum da ayak yapıyorum yani. Bakalım hani söyleyecekler mi yoksa benim talep etmemi mi bekleyecekler diye. Dediler ki otel sağlayabiliriz arzu ederseniz. Dedim arzu ederim. <laughs> Otel dedim sağlayın lütfen. Ondan sonra onlar da bu oteli ayarlamışlar. Zaten genelde hava yollarının ayarladıkları oteller böyle 4-5 yıldızlı oteller oluyor. Bu otel de Holiday Inn Express herhalde büyük ihtimalle 5 yıldızlı falandır ama bana yatacak yer olsun. O çok büyük bir problem değil. Otelin yıldızıymış. İşte onlara çok fazla takılmıyorum ben. Sizin de eğer uçuşunuzda böyle bir şey başınıza gelirse hakkınızı mutlaka arayın. İngilizce bilmiyor olsanız dahi Translate'le bunu konuşabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ki Filipinler'de böyle bir olayın olması da avantaj açıkçası. Çünkü Filipinler'de insanlar ana dilleri gibi zaten İngilizce konuşuyorlar biliyorsunuz. Filipinler'den selamlar arkadaşlar. Başıma neler geldi neler anlatacağım size. Bir video çekeceğim. O videoda bütün detayları vereceğim. Bir de çok güzel manzaralar çektim. Onları da paylaşacağım yakında ama Instagram'dan yayınlamam herhalde. Uzun video, YouTube videosunda anlatırım diye düşünüyorum. Çok heyecanlı şeyler yaşadık. Bakalım neler oldu göreceksiniz.
Manila'dan herkese selamlar. Bir güncelleme geçeyim. Gideceğim ülkeye uçuş iptal olduğu için Filipinler Manila'da bir gece konaklamak durumunda kaldım. Yarın sabah yola devam edeceğim. Otelimize geldik şimdi ve burada karnımızı doyuracağız. Yemek operasyonu gerçekleştireceğiz burada. Havayolu bize 480 bahtlık bir harcama limiti verdi. 480 bahtı, baht diyorum. Filipin pesosunu kullanacağız. Gayet güzel bir restoran. Bakalım neler var. Neler yiyebileceğiz. Burger varmış mesela. Tam 450 baht. Ama yanına içecek alamıyorsunuz burgerında. Pizza varmış 550 baht. Ama menüde çok 450 bahtlık atraksiyonlar yok gibi duruyor. Coca-Cola 200. Zaten bütçemizin yarısı kolaya gidiyor. O yüzden kola içmeyeceğiz büyük ihtimalle. Herhalde bir hamburgerle günü tamamlarız diye düşünüyorum. Gerçi hamburgerin de memleketine gidiyoruz ama spagetti falan bile 388. Bir de şey mesela bir spagetti bir içeceğe para yetmiyor. Hamburgerimiz geldi arkadaşlar. Yalnız tam 450 baht yazıyordu ama 40 bahtta 400 baht diyorum hala ya. Tam 450 peso yazıyordu ama 40 peso da servis ücreti alıyorlarmış. Yani bize 500 pesoya geldi. Yanında suyu ücretsiz. Bakalım lezzeti nasıl? Odamı da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Tabii şimdi o dam nerede diyeceksiniz. Ama işte ya. <laughs> Şöyle bu iki tane tek kişilik yatak vardı. Ben bunu birleştirdim. Çift kişilik yaptım. Ve gayet güzel bir dekorasyon. Yani klasik 4 yıldız, 5 yıldız otel dekorasyonu. Yol manzaralı. Ben yola bakmayı çok severim. Bunu bilmişler herhalde. O yüzden <laughs> böyle bir yer ayarlamışlar. Burası 5. kat. Giriş kat gibi kalıyor. Şurada iki tane su vardı. Onları dolaba koydum. Çay, kahve falan ücretsiz. Kiralık kasa olayı. Kalınacak bir oda. Zaten uyuyacağız, uyanacağız, gideceğiz. Yani ben böyle otellerde genelde küvet bekliyorum. Yani küvet olmuş olsaydı daha mutlu olurdum açıkçası. Ama duşakabinde işimizi görecek. Size havalimanından da bir görüntü çekim arkadaşlar. Burası Manila Havalimanı. Daha 12 saat önce de buradaydık. Şimdi tekrar yine buradayız. Tekrar San Francisco'ya gitmeyi deneyeceğiz. Aşırı kaotik bir havalimanı aslında. Baktığımızda böyle sıkışık, eski. Bu havalimanının bir tane binası var. Terminal 3 diye. Ama bu Philippine Airlines orayı kullanmamış nedense. Neden kullanmamış onu bilmiyorum. <laughs> Görevli arkadaşlar Fukuoka Fukuoka diye bağırıp şeyleri bekliyorlar. <laughs> Yolcuları bekliyorlar. Sesleri geliyordur zaten size büyük ihtimalle. Kapılara gidişler bu şekilde. Benim kapımda 6. Ama benim uçağıma daha 2 saat süre var. Hatta 11.45'te uçak. Şu an saat 9'u 5 geçiyor. Biz otelde konaklattıkları için biraz erken aldılar buraya. Erken getirdiler. Ama sıkıntı değil. Havalimanında vakit geçireceğiz. Bizim Şakir Paşa Havalimanı'nı anımsattı bana. Hani ulaşım kolaylığı olarak değil de böyle kapıların küçüklüğü, küçüklüğü vesaire olarak. Böyle su sebilleri koymuşlar bu arada ama cold dediğimizde Dereceye bakar mısınız? 23 derece. 23 derece cold değil. Zaten ılık geliyor. Şurada da bir tane var. Bu daha beter. Bu da 31 derece. Cold değil yani. Bu bekleme konusunda şöyle bir açıklık getireyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şöyle anlayabilir çünkü. Mesela aktarmalı uçuş alıyorsunuz. 12 saat bekleme süresi var aktarmalı uçuşta. O durumda bir otel hakkınız yok. Eğer ki havayolu şirketinden dolayı kaynaklanan bir rötar, iptal, böyle bir durum söz konusuysa o zaman bu otel hizmetinden faydalanabiliyorsunuz. Havalimanında bu arada yeterli sayıda koltuk yok herhalde. Bayağı bir kişi yerlerde oturmuş bekliyorlar yani. 2 saat burada vakit geçireceğiz. Şöyle. Kötü değil aslında. Yani çok iyi de değil, çok kötü de değil. Soğuk ama ciddi anlamda. Bu Asya ülkelerinde zaten böyle bir problem var. Sadece şurada bir çalışma alanı yapmışlar. Çok güzel, hoşuma gitti orası ama orada da elektrik olduğundan dolayı parsellenmiş durumda orası. Ne yazık ki bizi orada barındırmazlar. Gate 6'ya bir bakalım. Gate 4 burasıymış. Gate 3 burasıymış. Zaten toplam 6 tane kapı var. Büyük ihtimalle küçük bir yer. Ha, şurada bir tane daha su şeyi var. Bir de ona bakalım. Belki onun suyu da soğuktur. Evet, bu 13 derece. Güzel bir soğuk. Yani çok öyle soğuk değil de ha, şu yandaki 6 dereceymiş, ondan olun.
Only China Airlines passengers seated from rows 26 to 31.
8 dereceye çıktı kabin olunca.
For the rest of the passengers, please remain seated and wait for row numbers to be called.
Evet.
Thank you.
Tamam, 23 derecede iyidir en azından. Kaplıca suyu gibi su içmektense. Evet arkadaşlar, boardingimiz yavaş yavaş başlamak üzere. Business class ve öncelikli olan yolcuları aldılar. Şöyle gördüğünüz gibi üstüme hırkamı giydim çünkü havalimanı aşırı derecede soğuk. Bünyem çok hassas benim soğuk algınlığı konusunda. Benim seyahat çantam var şöyle şu şekilde. Normal büyük çantam da var tabii. O da şu kabin bagajının içerisinde. Şu büyük kabin bagajının içerisine koydum. Boş çünkü onun içi. Belki dedim Amerika'dan alışveriş yaparım. Amerika'da doldurup bagajı getiririm. Böyle bir şey size de öneririm. Çünkü ben genelde cam kenarında oturuyorum. Böyle önemli eşyalarımı alıyorum bunun içerisinde. İşte iPad'miş, kulaklıkmış vesaireymiş falan. Koltuk arkası cebi bile sığıyor. Oralarda bunu tutuyorum. Büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyor bana. Böyle cam kenarı uçunca da şimdi her zaman o kabin bagajına ulaşamıyorsunuz. İnsanları rahatsız edip geçmek gerekiyor. Bundan dolayı böyle bir yöntem geliştirdim. Sizlere de öneririm. Benim en uzun yolculuğum olacak bu 13 saatlik yolculuk. Türkiye çünkü 10 saat, 11 saat falan sürüyor genelde. Değişik bir macera olacak. Bakalım neler gelecek Amerika'da da başımıza. Bu arada şu hırkamı dün gece otelden giriş yaparken otelin X-ray'inde unutmuşum. Otel resepsiyonda ve güvenlikteki arkadaşlara da söyledim ama onlar yok hayır bize böyle bir şey gelmedi dediler. Servise bindim. Ben de serviste unuttuğumu düşündüm. Hani oteli bizi getiren servise. Servisteki diğer yolcular söyledi. Biz senin hırkanı gördük. Dün gece sen otelin X-ray'inde unuttun. Tekrar git sor diye. Sağ olsunlar 5-10 dakikada beklediler beni orada. Meğersem otel o kayıp eşya bürosu gibi bir şeye koymuş bu hırkayı. Ama oradan aldık. Demek ki helal malmış diyoruz. San Francisco'da görüşmek üzere.
Uçakta çok yolcu yok açıkçası. Veya iki koltuğum boş, güzel, keyifli bir 12 saat olacak. Türk Hava Yolları'nın ikramlarıyla övünüyoruz ama açıkçası Türk Hava Yolları bayağı bir işi abarttı. Burada Philippine Airlines'ın normal standart ekonomi klasa vermiş olduğu yiyecek ve içecekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bence başarılı. Menü olarak zengin ama lezzet olarak çok da başarılı olmayan bir yemekle karşı karşıyayız. Yine de yeniyor, yenmeyecek gibi değil. Ama içkilerin sınırsız olması ve her içkinin olması hoşuma gitti. Türk Hava Yolları'nda artık her içki yok ne yazık ki. Evet arkadaşlar, günaydın. Geceyi yaşamadan geldik. San Francisco'dayız çok şükür. Girerken neler soruluyor, neler yapılıyor diyen arkadaşlar olacaktır diye söylüyorum. Amerika'ya gelirken arkadaşlar yanınıza mutlaka dönüş biletinizi alın. Konaklayacağınız otel rezervasyonunu alın. Çünkü bunları görmek istiyorlar. Bana sordular. Hatta şeyi bile sordu. Ben mesela burada San Francisco'dan Los Angeles'a geçeceğim. Las Vegas'a uğrayacağım. Orada nasıl ulaşımı sağlayacağımı bile sordu. Uçak bileti aldınız mı, nasıl yapacaksınız dedi. Araba kiralamıştım. Araba kiralamanın rezervasyonunu görmek istedi. Bu olay şöyle oluyor zaten. Doğru bakıyorsunuz, güvenlik görevlilerinden biri böyle kıl kıl sorular soruyor. Diyorsunuz ki inşallah bu denk gelmez. Ama şansınıza o denk geliyor. <laughs> Ya bana aynen öyle oldu. İnternet olayı, havalimanında internet var. Havalimanında inince de ben telefon hattı almak istedim. Çok absürt fiyatlar çektiler bana. 12 GB 15 günlük 99 dolar falan gibi böyle fiyatlar çektiler. Onun yerine normal Tayland hattımı kullanırım, daha iyi. Ben de Google Maps'ten ekran görüntülerini falan aldım. Otele kendi imkanlarımla gitmeye çalışacağım bakalım. Şimdi bu trenin beni toplu taşımaya götürmesini ümit ediyorum. Şurada BART Trains to City diyor. Bunlarla şehre dönebiliyorsunuz. Şöyle de güzel San Francisco manzarası bizi karşıladı.
Next stop is Garage G and BART.
Exit here for BART. For Caltrain,
Aynı GTA'daki gibi. Tam böyle bekliyordum zaten San Francisco'yu. Gerçekten hayallerimi ilk itibariyle karşıladı. Bu havalimanında ne görevler ne uçaklar uçurmuştuk. <laughs> Şimdi bilet almaya çalışacağız arkadaşlar. Herhalde şurada mı? Yo. Ha, şuradan. Bunu bir cancel diyelim. Bunu bir öğrenelim abi nasıl olduğunu. Arkadaşlar öğrendim yandakine bakarak nasıl yapıldığını. Gerçekten dünyanın en salak şeyle karşı karşıyayız şimdi. Ne yapacakmışız biliyor musunuz? Tabloya bakacağız şuradan. Ne kadar para yükleyeceğimizi buradan öğrenecekmişiz. Böyle bir saçma bir şey olamaz. 10.55 yükleyeceğim ben. Şu an 17. <laughs> Böyle seçiyorsunuz. 10, evet 10.55. Böyle bir şey çıkarttı. Including, do you want continue? Yes. Evet. Bilet olayını çözemediğimiz için bekleyen bir tane tren vardı. Onu kaçırdık. Şimdi burada bir 8 dakika bekleyeceğiz. Sıkıntı değil ama. Geç olsun, güç olmasın. Turistiz, vaktimiz bol. San Francisco'ya geldiğini sanırsın ama belki sanmamalısın. <laughs> Daha iyisini bulacağım. Bütün uçak yolculuğu boyunca bunu düşündüm ama bir türlü öyle San Francisco ile alakalı sanlı espri gelmedi aklıma. Bir şey geldi sadece. Onun için de bazı teknik şeylere ihtiyacım var. Onu da en yakın sürede yapıp <laughs> sizleri kahkahalara, neşelere boymak amacındayım. Pasaport kontrolünden geçince biraz daha neşem yerine geldi açıkçası. Çünkü havalimanından çıkana kadar böyle bir stres altındaydım yani. <laughs> Yalan yalan değil. Gerçekten insan bir şey yapıyor. Cem Yılmaz'ın gösterisinde olduğu gibi. Saati 10.30 yapmışız bu arada. Zaman çabuk geçiyor ya turistken. Trenlerde arkadaşlar yiyecek içecek olayı yasakmış. Bu Bangkok'taki trenlerde de, BTS sisteminde de geçerli, MRT'de de geçerli. Yiyecek içecek yasak. Maklara izin veriyorlar. Şöyle uçaklara bak göstereyim size. Çantayı mantayı da orada bıraktık ama burası Tayland değil, unutmamak lazım. Yani şimdi hatta da 119 dolar falan veremem yani. Kimse kusura bakmasın. Bizim Tayland DTEC hatlarına baktım. Onlar güzel. Yani 40 dolara falan 12 GB'lık veriyor. Sadece benim burada internete ihtiyacım var. Bazı toplantılarım var Türkiye ile yapacağım. Ve onlar ciddi internet bağlantısı gerektirecek. O yüzden biraz sınırsız bir internet olursa benim için daha iyi olur ama en kötü ihtimalle o DTEC'in hattında iki tane alırım. 80 dolar veririm. En azından Taylandlı kazanır yani. Bu nedir arkadaş? 119 dolara internet mi olur? Bir de sadece data yapmışlar 10 GB. O da 99 dolar diyor. Yani 10 GB zaten bana yetmeyecek dediğim gibi. Hani yetecek olsa zaten şeyde aynısı DTEC'te daha ucuz. Ama burası havalimanı olduğu için büyük ihtimalle böyle. Sanırsam ki şehir merkezinde daha ucuzdur. T-Mobile'ın şeylerini gördüm, ilanlarını gördüm. Orada 50 dolar diyor. Bir ay geçerli. Sınırsız bir internet bulabilirsem iyi olur ama bulamazsak da en kötü ihtimalle DTEC kardeşimizle yola devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, odamıza geldik ve sizlerle Buriram'dan, Bangkok'tan, Filipinler'den videolar paylaştım. Nasıl geldiğimi Amerika'ya anlattım.
Ve şu anda da size odamı gösterip bu videoyu bitireceğim. Odam biraz dağınık, kusura bakmayın. Girdim, girdiğim gibi de eşyalarımı koymaya başladım. Bu oda özel bir oda, hostel değil. İçerisinde bir lavabosu var. Tuvaleti, banyosu ortak. Ortak kullanıyorsunuz diğer kattaki insanlarla. 3 tane tuvalet varmış burada kullanabildiğiniz. Bu 3 tuvaletten de biri alt katta, ikisi bu katta. 6 tane oda var zaten. 3 tane tuvalet var. Bu çok adil bir adam. Gerçekten de öyle. Neden bu otelde kaldım derseniz de eğer, zaten hani görüyorsunuz çok fazla böyle popüler bir otel değil. Bu otelde arkadaşlar 4 gece 40 dolara kalıyorum. Yani bu bence Amerika için ucuz bir fiyat. Bundan dolayı ben burayı tercih ettim. Çünkü bu fiyata hosteller vardı. Hosteller yerine burayı tercih ettim. Sokak sadece evsiz kaynıyor. Gelirken onu gördüm ki burada yaşayan bir arkadaşım vardı. O da beni uyarmıştı. O sokak öyle bir sokak. Evsiz kaynıyor orada. Dikkatli ol diye. Ama şey değil, sıkıntı değil. Çünkü herhangi bir zararları yok. Resepsiyondaki çocuk da söyledi zaten. Ya onların dedi kimseye zarar yok. Hani zaten sen dedi konuşmazlar bile. Ama dedi buranın dedi yani mahallenin dedi özelliği bu. Ben dedim sıkıntı değil, problem değil. Şimdi San Francisco sokaklarına çıkacağız. İlk videomuzda sizlerle birlikte olacağız inşallah. Bir dinleneceğim çok kısa bir süre. Ondan sonra hemen gezmeye başlayacağız San Francisco sokaklarında.